Kardiyoloji uzmanı Profesör Doktor Ali Metin Esen hocamız bizimle birlikte. Şimdi uzun ve sağlıklı bir yaşam için kalp sağlığımız önemli. Evet, hepimiz e, bunu biliyoruz ve kalp sağlığımızı korumamız büyük bir önem taşıyor bu sağlıklı e, yaşama aşamasında. Peki hayatımızdaki hangi kötü alışkanlıkları değiştirirsek, neleri değiştirirsek hem kalp sağlığımızı hem de genel sağlığımızı koruruz hocam?
Evet, e, kalp sağlığını korumak aslında bir tercih olmamalı, bir zorunluluk haline gel, gelmeli bir insanın yaşamında.
Hı hı.
Çünkü sağlıklı yaşlanmak için kalp sağlığını korumak gerekiyor.
Hı hı.
Ee, insanların e, yaşlılık dönemlerinde onları e, en çok rahatsız eden, en çok e, yaşamın içinden alan veya yaşamın e, konforunu ortadan kaldıran hastalıkların başında geliyor damar hastalıkları. Yani kalp hastalıkları, kalp yetersizliği, damar tıkanıklıkları vesaire. E, sadece kalbi de etkilemiyor tabii damar hastalıkları, beyni de etkiliyor. Demans, Alzheimer gibi hastalıklara da neden olabiliyor. Dolayısıyla kalp damarlarını korumak elzem, çok gerekli bir şey. Ee, burada hareketle başlamak lazım işe. Yani mutlaka e, bir insan çok erken yaşlarından itibaren, e, yani bu ergenlikten itibaren yürüme alışkanlığını kazanmalı. E, yemek yemek nasıl e, yaşam için vazgeçilmezse, uygun dengeli beslenmek, e, protein, karbonhidrat, vitaminleri, mineralleri almamız gerekiyorsa mutlaka e, e, yürümemiz gerekiyor, hareket etmemiz gerekiyor.
Hı hı.
Aynı ciddiyette, aynı vazgeçilmez şekilde. E, bunu çok erken yaşlarda yaşamsal bir alışkanlık haline getirmek gerekiyor. Vazgeçilmez bir hayatın unsuru haline getirmek gerekiyor. Peki nasıl yürümek gerekiyor? Nasıl hareket etmek gerekiyor?